Bugün de D vitamini üzerinde duracağım. Bildiğiniz gibi kovid on dokuz salgını nedeniyle D vitaminini pek çok kez konuştuk, önerdik. Bağışıklık sistemini güçlendiren önemli bir vitamin D vitamini. Ülkemiz aslında çok güneş gören ve üç tarafı denizle çevrili bir ülke olmasına rağmen D vitamini düzeylerine baktığımız zaman pek çoğumuzda düşük olduğunu görüyoruz. Bu yüzden gündelik D vitamini takviyesi almak çok önemli. Sadece kovid on dokuz salgınına karşı koruyucu olarak değil, kalın bağırsak kanseri riskini azaltmakta da ciddi bir faktör olduğu yapılan çalışmalarda gösterildi. Son yıllarda yapılmış yeni bir çalışmada düzenli D vitamini alanlarda ve D vitamini eksikliği olmayan kişilerde kalın bağırsak kanserinin yüzde yirmi daha az oranda geliştiği ortaya kondu. Bu yüzden D vitamininin önemini kalın bağırsaktan, kalın bağırsak kanserinden korunma meselesinde de bir kez daha altını çizelim. D vitamini düzeylerimize baktıralım. Eğer yetersizse D vitamini takviyesi yapalım.